Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman'dan şahane kareler geliyor arkadaşlar. Umarım sizler de bu yeni kareleri beğenmişsinizdir. Ve sizler için çok güzel, muhteşem kareler sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ve Can Yaman'dan da oldukça güzel kareler gelmeye devam ediyor. Ve İtalya'dan yepyeni at biniyor ve sevgilisiyle de çok güzel fotoğraflarını kendi Instagram hesabında ve sokakta hayranlarıyla paylaşıyor. Ben de sizler için özel karelerini bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde görüşmek üzere.